Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bebeklerimizin yakışacağına inandığım çok güzel bir bebek beresi modelimizi yapımını göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi bebek beresi modelimiz ilmeklerin büzülüp çoğaltılmasıyla oluşmakta. Tam bir bebek şapkamız. Çok güzel bir model. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Bebeğimizin beresini yapmak için şişimize yüz yirmi beş ilmek atıyoruz. Şu alt sıramızı yapmak için kenar kısmından başlıyoruz berenin yapımını. on beş on altı santimlik bölümü oluşturduktan sonra arkaya doğru kapatma işlemini gerçekleştireceğiz. Kenar kısmından başladığımız için yüz yirmi beş ilmek attım şişimi. altı diş haroşa yaptım. Bakın şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabi bu ipliğinizin kalınlığına göre de değişebilir bu sayı. iki buçuk santim ölçü olarak alırsanız iki buçuk santim genişliğinde haroşa yapıyoruz. Haroşamı oluşturduktan sonra ilmeklerimi toplayacağım. Toplama işlemini oluşturacağım. Şu büzgünün görünümünü elde edebilmem için. Hemen oranın yapımını göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. üç ilmeği birlikte iki, üç ilmeğimi beraber toplayıp tek ilmek haline getiriyorum. üç ilmeği, bütün ilmeklerimi bu şekilde üçünü beraber alıp tek ilmek haline getirince azaltmış oluyorum.
Hemen şöyle göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi üç ilmeği tek ilmeğe dönüştürünce şu bölgede bir büzme olayı meydana geliyor. Bunu yaptıktan sonra şu ara kısmı öreceğiz. Burada da dört diş haroşa oluşturuyorum. dört dişten sonra tekrar ilmek çoğaltma işlemine geçiyorum. Hemen o kısmı yapıp göstereyim sizlere. Evet, aradaki dört sıralık haroşa örgümüzü de ördük. Gördüğünüz gibi beremizin kenar kısımları büzüldü. Arada da, da dört sıra bir haroşa örgü ördük. Şimdi tekrardan yüz yirmi beş ilmeğimize ulaşmamız için ilmeklerimizi burada gördüğünüz gibi düz örgü olarak ilmeklerimizi tekrar arttırma işlemine geçiyorum. Onu göstereyim hemen sizlere. Kenar ilmeğimi aldım. Bir alt sırada üç ilmeği tek ilmeğe indirmiştim. Şimdi bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Bir düz ördüm. Üzerine bir ilmek doladım şişimi. Tekrar aynı yerden bir ilmek yapıp sol şişimdeki ipliğimi bırakıyorum. Tekrar gösteriyorum. Düz ördüm. Şişimi ilmek doladım. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkarıyorum ve sol şişimdeki ipliğimi bırakıyorum. Tekrar yüz yirmi beş ilmeğime bu sırada ulaşmış oluyorum. iki, üç, bir, doluyorum iki, tekrar aynı yerden bir ilmek, üç. Bu ilmek artırma işlemi yaptıktan sonra düz örgü olarak devam ediyorum örgüme. on sıra düz örgü örüyorum. Sıra olarak sayarsanız on, ama santimlemek isterseniz bir dört santim düz örgü örüyorum. dört santimlik ya da on sıra düz örgüden sonra tekrar şu alt kısımda yapmış olduğum daraltma işlemi, yani üç ilmeği tek ilmeğe indiriyorum. Tekrar dört sıra haroşa örgü.
Aradaki düz ilmeklerim, yani bu arttırma bölümümü ben iki kez tekrarlamış oluyorum. Kapatma işlemini bir burada yapıyorum, bir de şurada ve son kısımda da biraz ilmeklerimi azaltacağım. üç ayrı yerde ilmek daraltmam var. Çoğaltmalarım ise bir ve iki yerde ilmek artırmalarımı tekrar ediyorum. Bu bölümü hemen örüp kenar kısımlarını göstermek istiyorum sizlere. Dediğim gibi ara dört santim. Sıra olarak sayarsanız on sıra. on sıradan sonra dört ilmeklerimi kapatıyorum. üç ilmeği tek ilmeğe indiriyorum. dört diş haroşa. Tekrar arttırıyorum ve düz örgümü örüyorum. Evet arkadaşlar, beremizin ön kısımlarını tamamladık gördüğünüz gibi. Büzmeli ve tekrar eski ilmeğimize ulaştığımız bölümlerimizi tamamladım. Düz olan bölümümüzü iki bölümü yaptım. Şimdi şişimde yüz yirmi beş ilmeğim vardı. Bu yüz yirmi beş ilmeğimi ikili ikili alarak altmış üç ilmeği indireceğim. Şişimdeki ilmek sayımı. yüz yirmi beşten altmış üç ilmeği indiriyorum. Beremizin arka kısmının yapım bölümüne geliyoruz. Gördüğünüz gibi ikili ikili ilmekleri alıp ilmek sayımı azaltmış oluyorum.
Sırayı tamamlıyorum. Bu şekilde arka sırasını da ters öreceğim. Ondan sonra beremizin arka tarafını örmeye geçeceğiz. Şimdi beremizin arka kısmını geçti. Şu arka tarafının daraltmalarını yapacağız. Orayı göstereceğim sizlere. Şimdiki yüz yirmi beş ilmeği altmış üç ilmeği indirmiştim. üç eşit bölüme bölüyorum şişimdeki olan ilmekleri. yirmi bir yan kısım için, yirmi bir berenin tepe üst kısmı ve diğer yan tarafa da yirmi bir ilmek ayırıp kenarlardan kapatma işlemimi yapacağım. İlk yirmi bir ilmeğimi düz örüyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, üç, yirmi bir. İlk kenar ilmeğim, yandaki yirmi bir ilmeğim. Üstteki yirmi bir ilmeğin şişimin son kısmında kapatma yapacağım. Hem ön yüzünde bu kenardakini, arka yüzünde de şu taraftaki ön bölümdeki kesmeleri yapacağım. Yani şişimdeki yirmi bir ilmeğin hep son kısmında kesme yapacağım. O yüzden başta kesme yapmıyorum. İlk yirmi bir ilmeğim, yandaki ilmeğim, sonraki yirmi bir ilmeği örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki, üç, on dört, beş, on altı, yirmi ilmeğimi ördüm. yirmi birinci ilmeğim ve yan kısımdaki yirmi bir ilmeğimden her sıranın sonunda yirmi birinci ilmeğim ve yan taraftan bir ilmek alaraktan her sıranın sonunda iki ilmeğimi birlikte alacağım. Geri kalan ilmeklerimi örmüyorum şişimde kalan. Ama her ön yüzde yandan birer ilmek alıp yandaki ilmeklerimi aşağıya inene kadar sıfırlamış oluyorum. Arkayı dönüyorum. Geri kalan ilmeklerimi örmedim.
Arkayı döndüm. İlk baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki, ters örüyorum arkayı bu arada. üç, dört, söküntü tabi hemen. Acele edeyim derken bir ilmeği düşürdüm. Tabi bu arada da şişten çıkan ilmeği nasıl topladığımızı göstermiş oldum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, üç. Burada da yirmi ilmeğimi ördüm. yirmi birinci ile bir yanındaki yirmi bir ilmeğimden her sıranın sonunda birer ilmek alıp ikisini beraber kapatıp beremizin üst kısmını yapmaya çalışıyoruz. Geri kalan ilmeklerimi örmüyorum gördüğünüz gibi. İlk başlarda saymak zorunda kalıyoruz ama da diğer sıralarda kesme yaptığımız yerler belirgin olacağı için her seferinde şişimdeki ilmeklerimi saymama gerek yok. Şimdi diğer sırayı gösteriyorum. Kenar ilmeğimi almıyorum. Örmeden alıyorum. Son bir ilmek kalana kadar şişimdeki ilmekleri, o yirmi bir ilmeğin yirmi tanesini örmüş oluyorum. Yani kesme işlemimi her sıranın sonunda yapıyorum. Birini ön yüzdekini düz olarak sıranın sonunda, bakın yirmi birinci ilmeğim, bu da onun yanındaki diğer ilmeklerden birini de oradan alıyorum. İkisini beraber kesiyorum. Diğer ilmekler örülmüyor, şişte bekletiliyor. Arkayı dönüyorum. Tekrardan bu sefer arka yüzde şu diğer kenardaki kesintiyi yapmış oluyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örmeden alıyorum ki orada bir yükseklik oluşturmasın.
Evet, son ilmeğim. Zaten yerleri belli artık, gördüğünüz gibi şimdi kendini gösteriyor. Son yirmi birinci ilmeğim ve yan kısımdaki yirmi bir ilmekten her sırada birer tane alıp yandaki ilmekleri azaltmış oluyorum. Bu işlemi ta ki yandaki yirmi bir ilmeğim sıfırlanana kadar, bakın hemen şöyle dönmeye başladı beremin tepe kısmı, yandaki ilmekleri bitirene kadar bu işlemi tekrarlıyorum. Ondan sonra şu alt kısmın yapımını göstereceğim sizlere. Ama öncelikle şu arkayı hemen bitirip alt kısmı göstermek kalıyor. Evet arkadaşlar, kenardaki yirmi bir ilmeğimi kapattım, toparladım hepsini. Şimdi beremizin yan kısımlarından ilmek alıp arka bandımızı yapmaya sıra geldi. Gördüğünüz gibi arka tarafta da şöyle üç dört sıralık bir haroşadan oluşan kenar bandımız var. Her iki taraftan yirmi beş ilmek, buradan yirmi beş ilmek de şuradan toplayacağım. Ensedeki yirmi bir ilmeğimi de ikili ikili alıp biraz şu ense kısmına bir büzgülendirme, çok da geniş kalmasın diye orayı biraz böyle bir büzgü payı oluşturacağım. Ben hemen ilmeklerimi toplayayım. yirmi bir ilmeğimi topladım, bitirdim. Hemen bir tığ yardımıyla en uçtan, en kenardan ilmekleri toplayıp şişime aktaracağım. yirmi beş tane ilmek toplayacağım demiştim. bir. Hemen kenar kısmındaki ilmekten alıyorum ki içeride bir kalınlık oluşturmasın. iki, üç, dört, beş. Tek tek gördüğünüz gibi ilmeklerimi tığ yardımıyla toparlıyorum ve şişime aktarıyorum.
Son ilmeğimizi de toparlıyorum. yirmi beşinci ilmeğimi. Şişime yirmi beş tane ilmek aldım tığ yardımıyla. Şimdi haroşa olarak örgüme devam edeceğim. Buraya gelince de diğer taraftaki yirmi beş ilmeğimi toplamaya devam edeceğim. İlmeklerimi ördüm. Ensedeki ilmeklerimin olduğu yere gelmek üzereyim. Ensedeki ilmeklerimin olduğu yere geldim. Dediğim gibi burayı da ikili ikili toparlayıp hafif biraz bir büzme yapacağım ki enseye, bebeğin arka tarafında bir yükseklik kalmasın. İlmekleri ikili alıyorum. İkili topladım enseyi. Evet. Şu kısmı tamamladım. Öndeki bölümü diğer taraftan da aynı şekilde demin gösterdiğim gibi yirmi beş tane tığ yardımıyla şişime ilmek aktaracağım. Tek tek ilmekleri alıp şişime aktarıyorum. yirmi beşi aldıktan sonra burada üç diş yapılmış. Siz daha genişte düşünebilirsiniz. En fazla bir dört beş diş haroşa yapıp kenardaki Patımızı, bandımızı kapatabilirsiniz. İlmeklerimizi kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kullanışlı, çok hoş, yeni doğan bebeklere çok yakışacağına inandığımız bir modeli paylaştım sizlere. Umarım çok beğenirsiniz ve hemen modelimizi örmek istersiniz. Bir de e, beremizin kenar kısımlarını e, söylemeyi unuttum. Kenar kısımlarından istediğiniz uzunlukta her iki taraftan haroşaların ve alttaki patın iç kısımlarından denk gelecek yerden istediğiniz şekilde kordon örebilirsiniz, bükebilirsiniz. İstediğiniz boyda oraya kordon geçirip berenin alt tarafta bebeğin çenesinin altında bağlanmasına yardımcı olacak bir kordon geçirip yerleştirdik. Başka güzel modellerde buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.